Ailesi her ne kadar karşı çıksa da Ayşe Ankaralı'dan asla vazgeçmeyecek ve Ankaralı'nın peşinden sürüklenecek. Ankaralı ve Kemal'in işbirliği yapması ile Samson zor durumda kalacak ve Samson'un yakasına yapışacaklar. Samson'un İnci'ye olan takıntısını Ankara kullanmaya karar verecek. Samson'un İnci'ye olan takıntısını Kemal öğrendiğinde ise resmen deliye dönecek ve Samson'u öldürmek isteyecek. Kemal İnci ve kızını Samson'un elinden kurtaracak ama bu hiç kolay olmayacak. Bunun için Ankaralı'dan yardım alacak. Kıbrıs'ta olaylar tamamen karışacak. Türklerin yardımı ile savaş başlayacak. İlerleyen bölümlerde savaşı izleyeceğiz. Biliyorsunuz Kıbrıs'ta yaşanan olayların hepsi gerçekten yaşanmış. Birçok insan dağılmış ve hayatını kaybetmişti. Bu yüzden oldukça etkileyici bir dizi olan Bir Zamanlar Kıbrıs ilk günden beri çok sevildi ve beğenildi. Dizi hakkındaki görüşlerinizi ve dizinin devam etmesi için aşağı yorumlarınızda bunu belirtin lütfen. Sizin de Kıbrıs'taki olaylarda tanıdığınız kişiler var mıydı? Bunu da aşağı yazmayı unutmayın. Kanalımız Şok Oldum'a abone olun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar da hoşça kalın.